Çok bilinmez ama 2. Elizabeth'in yani Queen Elizabeth'in bir tane kız kardeşi vardı. İsmi Prenses Margaret. Şimdi Prenses Margaret tıpkı Queen Elizabeth gibi çok zengin bir aileye doğuyor. Tabii babası kral. O öldükten sonra ablası kraliçe oluyor ama tahmin edeceğiniz üzere zengin, varlıklı bir ailenin içerisindesiniz. Bir prensessiniz. İşte İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki yılları düşünün. İşte dünya biraz rahatlamış açıkçası, böyle işte partiler, sosyeteler, lüks ama çok mutsuzsunuz ve hiçbir şekilde hiçbir şey sizi mutlu etmeye yetmiyor ve gitgide depresyona sürükleniyorsunuz ve hayatınızın boşa geçtiğini düşünüyorsunuz. Peki bu nasıl oluyor? Nasıl bu noktaya geliyorsunuz bir prenses olmanıza rağmen? Bugün sizlere Prenses Margaret'ın hayatından bahsedeceğim. Prenses Margaret 1930'da İskoçya'da doğuyor ve doğduğunda şöyle bir şey yapıyorlar. Doğum kaydı mahalle sicilinde 13. sırada olmasın diye, yani uğursuzluk gelmesin diye kayda birkaç gün sonra geçiriyorlar asıl doğum gününden, ama asıl uğursuzluk burada başlamıyor. Yani bu hiçbir şey değil. Ve maalesef bu hareketleri kadının hayatına uğur falan da getirmemiş. Şimdi Margaret doğduğunda İngiliz taht sıralamasında 4. sırada. Margaret ablası Elizabeth ile birlikte bir İskoç mürebbiye, yani bir İskoç öğretmen tarafından eğitilmiş. Eğitimi büyük ölçüde annesi tarafından denetlenmiş. Annelerinin de temel amacı kızlarının hoş davranan hanımlar olması. Yani böyle çok ay işte aritmetik bilsin, yok matematik yapsın, tarih bilsin, siyasetten anlasın gibi değil de iyi bir evlilik yapacak kadar bir şeyler öğrensin yeter demiş annesi. O yüzden Elizabeth de öyle, Margaret de öyle, annelerini bu konuda biraz suçlamışlar. Hani neden daha fazlasını öğrenmedik de hani böyle şey gibi, süs bitkisi gibi yetiştik tarzında. Sonra Margaret'ın büyük babası yani kral 1936 yılında vefat ediyor. O ölünce taht sıralaması amcası Edward'a geliyor. Edward tahta geçiyor. Ama Edward aşık oluyor. Aşık olduğu kadın Amerikalı bir kadın, Wallis Simpson. Wallis daha önce iki kere evlenmiş ve boşanmış. Dolayısıyla kraliyet ve kilise Edward'ın bu eş adayını kabul etmek istemiyorlar. Ve diyorlar ki Sen bu kadınla evleneceksen tahttan feragat edeceksin. O da tahtı bırakıyor ve taht Margaret'ın babasına, yani Elizabeth ve Margaret'ın babası George'a kalıyor. George hiçbir zaman kral olmayı istemiyor ama buna mecbur kalıyor. Sonra Margaret ablasından sonra ikinci varis konumuna geliyor ve aile artık Buckingham Sarayı'na yerleşiyorlar. Sonra işte İkinci Dünya Savaşı yılları geliyor. Bu dönem Windsor Kalesi'ne gidiyorlar. Orada geçiriyorlar savaş yıllarını. Bu dönem Margaret çok bir şey yapmıyor. İşte at biniyor falan filan, şarkı söylüyor, piyano falan çalıyor. Babasının favori çocuğunun Margaret olduğunu düşünüyorlar genelde. Çünkü böyle Margaret'in hep aslında izin vermeyeceği ama hani Margaret'in ya babacığım lütfen şeyiyle, kartıyla işte oynadığında bu isteklerini hep kabul etmiş ve babaları şöyle demiş: Elizabeth benim gururum, Margaret ise benim neşem şeklinde bir açıklaması var. Sonra savaş sonrası yıllar geliyor. 1945'te savaş sona erdiğinde aile Güney Afrika'ya bir devlet ziyaretine gidiyorlar. Bu gezide onlara eşlik eden bir hava subayı mı var, hava komutanı mı var, öyle bir şey, yani havacı bir asker. Ama çok karizmatik ve kralın yaveri olarak bu gezide aileye eşlik ediyor. Bu adamın adı Peter Townsend. Margaret bu Peter'dan böyle bir etkileniyor gibi oluyor. İlk kez burada görüyor Peter'ı. Sonra Margaret büyüyor ve çevresi genişliyor. Böyle birazcık heyecanlı bir kadın. Gezmeyi çok seviyor. Çok böyle espritüel bir kişiliği var. Ablası gibi değil pek. Sık sık balolara gidiyor, partilere gidiyor, gece kulüplerine gidiyor ve arkadaş çevresinde o dönemde Margaret Set diyorlarmış. Ve bu arkadaş çevresi yavaş yavaş evlenmeye başlayınca artık basında diyor ki yani Margaret kimle evlenecek? O dönemin en konuşulan şeyi bu, yani kimle evlenecek? Çünkü işte bekar ve tam evlenme yaşına gelmiş bir genç kadın. Margaret'ın 1951'de 21. yaş gününde bir fotoğraf çekiliyorlar. Bu Peter Townsend'le Margaret.
Ve basın bunu gördüğünde öf ya diyorlar, hani doğum günü partisinde hani bir aday görürdük de yazardık umuduyla fotoğraf beklerlerken aslında en büyük adayla fotoğraf geliyor ama basın o kadar diyor ki ya bu adam kim ki bununla mı evlenecek kafasındaymış. Ama aralarındaki aşk başlıyor. Şimdi Margaret 1944'te Buckingham Sarayı'ndaki ilk görevinde Peter'la tekrar karşılaşıyor. Elizabeth o zaman 13 yaşında olan kardeşine dönüp diyor ki kötü şans evliymiş diyor. Hani böyle aralarında dalga geçiyorlar. Ha, çok yakışıklı adam ama evliymiş gibisinden. Peter da Kraliyet Hava Kuvvetleri'nde görev yapıyor. Çok karizmatik, savaş gazisi, bayağı ünlü bir işte adam. Kraliyet ailesi Peter'ı çok seviyormuş ve Margaret da böyle bir hayranlık beslemeye başlıyor tam 13 yaşından itibaren. Bu dönemde bu Peter'ın eşi Rosemary aslında Peter'ı aldatıyormuş. Dolayısıyla Peter bu noktada boşanıyor eşinden ama halihazırda iki çocuğu var. Şimdi yavaş yavaş zaman ilerledikçe Margaret'ın Peter'a olan ilgisi değişiyor ve böyle aralarında bir yakınlaşma başlıyor. 1951 baharından itibaren birçok saray çalışanı diyor ki yani bu Peter'la Margaret arasında bir ilişki olabilir. 1952'de Peter'la Margaret'ın evlenmek istediğine dair ilk haberler çıkmaya başlıyor gazetelerde. Evlenme teklifi geliyor 1952'de Peter diyor ki Margaret'e evlenelim. Peter Margaret'ten 15 yaş büyük. Yani aralarında 15 yaş var. Ve Peter'ın halihazırda dediğim gibi iki çocuğu var. Evlenip boşanmış ama Margaret'ın umurunda değil hiçbir şey. Aşık olduğu için evlenme teklifini kabul ediyor. Ve Elizabeth'e gidiyor ilk. Elizabeth de kardeşine şöyle söylüyor, o dönem işte zor bir dönem. Diyor ki senden bir yıl beklemeni istiyorum. Bu çok mantıksız değil, şu taç giyme törenim geçsin, ondan sonra tekrar konuşalım. O zaman Margaret de tamam diyor. Taç giyme töreni sonrasında basın ikisinin ilişkisini fark edip yazmaya başlıyor. Haberler yayılıyor. Ve İngiltere'deki kabine, meclis bu evliliğin onaylanmasını istemiyor. Onay vermeyi reddediyorlar evliliğe. Kilise de Margaret'ın boşanmış bir adamla evlenmesine karşı çıkıyor. Muhalifler bu evliliğin tıpkı 8. Edward'ın hani bu Amerikalı kadınla evlenip tahttan feragat eden adam var ya, onun evliliği gibi monarşiyi tehdit ettiğini söylüyorlar. Yani iki seven insanın kavuşması monarşiyi tehdit edecekmiş. Herkes Diyor ki hani bu Margaret'ın evlenmesi hiç doğru olmaz. Churchill diyor ki kraliçeye kendi kabinesi bu evliliğe karşı hem de kilise bu evliliğe karşı, yani Margaret tahttaki haklarına feragat etmediği sürece bu adamla evlenmesi onaylanmayacak diyor. Kraliyet ailesinin içerisinde de bu evliliğe en çok karşı çıkan kişi Prens Philip, yani Elizabeth'in kocasıymış. Bu bana çok ilginç geldi. Aynı zamanda Margaret'ın parası olmuyor bu tahttan feragat ederse. Elizabeth'inki kadar büyük bir serveti yok. Ve parlamentonun kendisine sağladığı 6000 pound ve 15.000 poundluk ödemeleri alamaz diyorlar. Eğer yani bu adamla evlenirse bu bir sorun. Sonra Elizabeth kız kardeşine diyor ki 1955'e kadar bekle, o zaman 25 yaşına gireceksin ve ben engellesem bile, yani izin vermesem bile sen özgür olacaksın bu adamla evlenmek için diyor. O dönemde de bu Peter'ı İngiltere'den uzaklaştırmak için Brüksel'e atıyorlar devlet görevlisi olarak. 1955 yılına gelindiğinde insanlar hala merakla hani evlenecekler mi, ne olacak, bu ikisi kavuşabilecekler mi diye o kadar çok merak ediyorlar ki gazeteler artık Buckingham Sarayı'na yazı yazıyorlar, yani ne olur açıklayın şunu da hani kurtulalım gibisinden. Sonra hükümet diyor ki bu Margaret 25 yaşına geldikten sonra evlense bile devlet danışmanı olamaz ve ödeneğini kaybeder diyorlar. Çünkü aksi takdirde vergi mükellefleri boşanmış bir adamı ve onun oğullarını sübvanse etmiş olabilir diyorlar ve bu mümkün değil diyorlar. Kilise de diyor ki bu evlilikten doğacak çocuk gayrimeşru olur. Ama bunu nasıl dediler bilmiyorum. Yani çok manyakça bir şey bu. Hani inanılmaz böyle gerici de bir şey bu arada. 1955'te artık Margaret ve Peter bütün bunlara dayanamıyorlar ve bir açıklama yayınlıyorlar. Margaret şöyle diyor: Peter Townsend ile evlenmeme kararı aldığımı bilmenizi isterim. Varislik sırasında feragat etmem koşuluyla sivil bir evlilik yapmamın mümkün olabileceğini farkındayım ama Hristiyan evliliğinin çözülmez olduğuna dair kilise öğretilerini göz önünde bulundurarak bu kararı tamamen yalnız başıma aldım diyor ve bunu yaparken Peter'ın sarsılmaz desteğinden güç aldım diyor. Kraliçe diyor ki bu açıklamadan önce bu Peter'ın sarsılmaz desteği kısmını silersen daha iyi olur diyor. O da diyor ki hayır, silmek istemiyorum. Bu şekilde yayınlıyorlar. Sonra Peter diyor ki yola çıkmıştık, birbirimize olan duygularımız değişmemişti ama bu duygular bizim için o kadar büyük bir yük haline gelmişti ki Bırakmaya karar verdik diyor. İkisinin arasındaki aşk mektupları kraliyet arşivlerinde yer alıyormuş ve Margaret'ın doğumunun 100. yılı olan Ağustos 2030'a kadar kamuya açılmayacakmış. Ama eğer merak ediyorsanız 2030'dan sonra bunların aşk mektuplarının bir kısmını okuyabilirsiniz. Diğer bir kısmı yanmış, bilerek yakılmış. Bunun sebebi de şu: 1959'da Peter tekrar evleniyor ve Margaret de diyor ki biz birbirimize bir söz vermiştik, seninle evlenmeyecektik ama sen bu sözü ihlal ettin diyor ve ihanet ettin bana diyor. O yüzden seninle olan aşk mektuplarına dair istemiyorum diyerek yaktırıyor. Margaret'ın hayatına ne oluyor? Evleniyor. Anthony Armstrong Jones diye bir fotoğrafçı ile evleniyor. Bu adam sanat çevrelerinde tanınıyor. Soylu değil ama ünlü bir figür. 1960'ta evleniyorlar. Bu düğün televizyonlarda canlı olarak yayınlanmış. Ve diyorlar ki neyse yani Margaret artık aradığı adamı buldu, mutlu olacak. Çiftin iki çocuğu olmuş ama evlilikleri o kadar sorunlu bir evlilik ki. Her iki tarafta evlilikleri boyunca başka ilişkiler yaşıyorlar. Bu Anthony'nin uzun süreli metresi varmış. Yani aslında Diana ve Charles muhabbetinde olduğu gibi. Yani Camilla'sı varmış gibi düşünün. Yakın arkadaşları diyormuş ki bu Anthony için, yani Margaret'ın kocası için nefes alan ve yürüyebilen her şeye yürürdü. Yani çok çirkin bir adammış. Margaret de sonra Mick Jagger'la bir ilişkisi olduğu söyleniyor ama bu kanıtlanmıyor. Yani sadece bir söylenti. Evlilik dışı ilişkilerinin, yani bu işte birbirlerini aldatmanın da ötesinde bu evlilikte garip şeyler var. Uyarıcı madde kullanımı gibi, alkol gibi her iki tarafında sergilediği tuhaf davranışlar var. Yani bu alkol muhabbetinde de hani ayarı kaçırmak gibi düşünün. Bu garip davranışlarda da kocası Margaret'ın okuduğu kitapların arasına senden nefret ettiğim şeyler listesini bırakıyormuş ve böyle hakaretler ediyormuş işte. Çirkin bir, yani çok ırkçı bir hakaret, o yüzden burada söylemek istemiyorum. 1970 yılında artık birbirlerine dayanamıyorlar ve birbirlerinden uzaklaşıyorlar. 73 yılında Margaret Roddy diye bir adamla tanışıyor. Bu Roddy Margaret'tan 17 yaş küçük. Margaret onu tatil evine davet ediyor ve aralarında böyle güzel bir dostluk başlıyor, ilişki başlıyor.
Sonra Roddy aniden diyor ki kalkıp işte ben yeter artık, ben kalkıp bir Türkiye'ye tatile gideceğim, kafamı toplamaya. <laughs> Türkiye'nin aniden ortama girişi ya hiç beklemediğinizde, ben de bunu okurken birden şaşırdım yani Türkiye ne alaka. Sonra Margaret de bu haberden sonra onun Roddy'nin kendini terk ettiğini düşünüyor ve yıkılıyor. Uyku hapı alıyor ama vücuduna sindirebileceğinden kat ve kat fazla uyku hapı alıyor. Yani yaşamına son vermek istiyor. Daha sonra şöyle söylemiş bununla ilgili: her şeyden öylesine yorulmuştum ki tek istediğim şey uyumaktı diyor. 1976'da Margaret ve Roddy'yi mayo giymiş havuzun başında eğlenirken gazeteler çekiyor ve çok çirkin bir başlık atıyorlar. Diyorlar ki Margaret yırtıcı yaşlı bir kadın, Roddy ise onun oyuncak sevgilisi. Aynı şey bir erkek yapsaydı böyle bir başlık asla atılmazdı ama bir kadın olduğu için işte yırtıcı yaşlı kadın falan, abuk sabuk laflar. Bu arada şey de kötü yani, bu kadar yaş farkı olup hani erkek ve kadın, kadınla erkeğe fark etmiyor. Çok büyük bir yaş farkı ve hoş değil. 1976'da Margaret diyor ki artık yeter, boşanalım. Boşanıyorlar ama bu hem eski eşi hem de bu Roddy ve hem de Peter, yani hayatından çıkan bütün adamlar gidiyor başka kadınlarla evlenip mutlu oluyorlar. Margaret yalnız kalıyor hep. Bu yalnızlık onu kötü etkiliyor. Yaşamının ilerleyen dönemlerinde yavaş yavaş hastalıklar ve sakatlıklar onu bulmaya başlıyor. Sigara içmeye 10'lu yaşlarından sonra başlamış. Yani çok kötü bir alışkanlık bu. Kötü bir alışkanlık ve uzun yıllar boyunca çok yoğun bir şekilde içmiş sigarayı. 1970'lerde bir sinirsel bir çöküntü yaşamış ve depresyon tedavisine başlamış. Ama hiçbir zaman ağır bir şekilde alkol tüketmeyi de bırakmamış. Dolayısıyla bütün bunlar birleştiğinde sağlığına inanılmaz zarar vermiş ve 1998'de tatil evinde hafif bir felç geçirmiş. Bu ilk felçten sonra bütün felçlerin devamı geliyor. 2001'de bir felç daha geçiriyor ve artık hani yürüme, yutma zorluğu çekiyor ve 2002'de de artık bu felçleri devam ediyor ve hayatını kaybediyor. Genel olarak imajı nasıldı? Aslında böyle kibirli, iğneleyici ama aynı zamanda sempatik ve samimi biri olduğunu söylüyorlar. Biraz Elizabeth'in tam tersi, böyle kontrolcü bir insan değil, aklına geldiği gibi yaşıyor. Hatta şöyle diyorlar, iki kız kardeşseniz ve biriniz kraliçe ise Biri tüm iyi şeylerin kaynağı, diğeri de tüm böyle kötü, işte ne bileyim haylazlıkların, şımarıklıkların kaynağı olur diyorlar. Bu da öyle olmuş. Bir kuzeni şey demiş hakkında. Hayatının sonlarına doğru oldukça üzgündü. Çünkü bu tamamlanmamış bir hayattı diyorlar. Son olarak stilinden bahsedelim. The Margaret Look diye bir şey var. Yani Margaret görünümü tarzı bu kadının çok meşhur. Yani giydiği kıyafetler böyle Elizabeth gibi sıkıcı bir tarzı yok. Çok canlı. Özellikle Dior'la çok yakınlarmış ve o moda evinin tasarladığı kıyafetleri genelde giyiyor. Çok güzel kıyafetler tasarlıyorlar Margaret için ve hepsi de trend oluyor. Renkli fularlar takmayı ve güneş gözlüğü takmayı çok seviyor. Bu şekilde. Bu şekilde Margaret'ın hayat hikayesi. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Yani birazcık hüzünlü biten, kavuşamamış bir aşk hikayesi onunkisi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum bırakmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.